Ege Yıldız her zaman Türk çiftçisinin yanında. Su sorumluluktur.
Dünyanın tarım ekranı Agro TV'de canlı yayınlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi konuğumuz AGV Teknik Türkiye Genel Müdürü Oğuzhan Arık. Efendim hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Öncelikle nasılsınız? Nasıl başladı fuar?
Fuar çok güzel başladı. Çok iyiyiz, çok mutluyuz ve umutluyuz. Gerçekten yoğun bir tempo içinde çalışıyoruz. Fuarın ilk günü olmasına rağmen aşırı bir yoğun ilgi ve kalabalıkla karşı karşıyayız. Oldukça yeni ürünlerimize ilgi çok fazla. Güzel bir yorum alıyoruz. Çok mutluyuz bundan dolayı.
Aslında İzmir Tarım Fuarı'nda da yeni ürünleri tanıtmaya yönelik de bir amaçla geldiğinizde söyleyebiliriz. Buradan bir merak uyandıralım.
Evet, bundan sonra her fuarda, her fuar için yeni bir ürün getireceğimizin sözünü de verebilirim. Fuarların amacı çiftçilerimizle artık bundan sonraki süreçlerde yeni ürünleri, yeni teknoloji daha hızlı bir şekilde buluşturabilmek.
Süper. Zaten biz bir konuya şuradan da başlamak istiyorum aslında. Otomatik dümenlemeyi de bir kenara atmayalım. O aslında ilk göz ağrınızdı diyebileceğimiz bir ürün.
Evet.
Türkiye'nin en çok satan ürünlerine sahipsiniz bu noktada. O kapsamda değerlendirecek olursanız otomatik dümenlemeyi bir öncelikle sizlerden dinlemek isteriz.
Tabii ki artık otomatik dümenleme bir sektör haline geldi ve AGV Teknik markası Türkiye'de ciddi bir konumda, lider durumda ilerliyor. Otomatik dümenleme ürününün haricinde vermiş olduğumuz hizmet, satış sonrası hizmette öncü bir markayız diyebilirim. Çiftçiler almış olduğu ürünün hızlı bir şekilde montajını, daha sonra eğitimini ve daha sonra herhangi bir sıkıntı yaşadığında karşılarına bir muhatap bulabiliyorlar. Yedek parça problemimiz yok. 7/24 ulaşabilecekleri bir teknik servis hattımız var. Bayram demeden, yani 7 gün 24 saati gerçek anlamda çiftçimize bu hizmeti sunuyoruz. Bundan dolayı da satışla ilgili bir şüphemiz, bir gayemiz de yok. Bayilerimiz de bu durumdan çok çok mutlu. Satış sonrasında yapmış olduğumuz hizmetlerden dolayı satışımız daha rahatlamış oluyor. Bir de bunların çalışabilmesi için RTK baz istasyonları bizim için çok çok önemli bir nokta. Ürünlerimize doğru sinyali ve kaliteli sinyali gönderebilmek. Bu kapsamda da Türkiye'de de 150'nin üzerinde baz istasyonuyla öncü bir markayız diyebilirim. Çiftçilerimize bu hizmeti verirken de çok cüzi ücretlerde onları üzmeden bu hizmeti de onlara sunuyoruz.
Geçtiğimiz günlerde bir diğer markanız otomatik dümenlemede İMC Mobil, Agro TV ve sizlerle beraber bir iyi niyet anlaşması da imzalandı. Bu kapsamda çok uygun fiyatlamalarla, finansman kaynağıyla üreticilerimizin ulaşabildiği bir anlaşma da söz konusu. Bu anlaşma için neler söylersiniz?
Evet, burada evet ürünümüz mevcut belli. Biz de burada çiftçilerimizin alım gücünü kolaylaştırabilmek için Tüm çözümleri sağlıyoruz. Burada İMC Mobil'e ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Çiftçilerimize bu ürünleri verirken vade farkı almadan 3 ay sonra ödemeli bir kampanya başlattı. Bununla ilgili de hem çiftçilerimiz mutlu, biz de mutluyuz bu süreçten. Birlikte işbirliği modelimiz Türkiye'de belki ilk örneklerden biri olabilir. Bu kapsamda da güzel bir başarıya imza attığımıza inanıyorum.
Aslında yeni teknolojileri ülkeye getirdikten sonra kullanıcı alışkanlığı edindirmek çok zaman alan bir süreçtir. Üreticilerimiz öncelikle yeniliği karşılarken biraz hani öğrenmede zorluklar yaşıyor. Ama artık biz otomatik dümenlemede sizlerle beraber o kolaylığı, o kullanıcı deneyimini sanki oluşturduk diye düşünüyorum. Siz neler söylersiniz?
Evet, ben de size katılıyorum. Artık yani teknolojiyi kullanmak hani bizlerin önderliğinde mi diyeyim artık ya da yardımıyla mı diyeyim, çiftçimize ulaştırdıktan sonra çok kısa bir süre içerisinde çiftçimiz bunu anlıyor, öğreniyor ve hatta şöyle söyleyeyim, bizden daha iyi kullanan çiftçilerimizle karşı karşıya da geliyoruz. Yani o yüzden teknolojiden korkmasınlar. Çünkü teknoloji dediğimiz şey bizlere kolaylık sağlıyor. Hayatımızın her alanında bu sistemler mevcut. Tabii ki buradaki fayda önemli bizim için. Kısa zamanda biz çiftçimizin yüzünü güldürebiliyorsak bizim en büyük başarımız bu oluyor.
Peki şimdi biraz da otomatik dümenlemeden konuyu yeni bir teknolojiye geçirmek istiyorum. 5-6 Aralık 2024 tarihinde düzenlemiş olduğumuz Global Farm Summit'te yeni bir ürünün lansmanını yaptınız. Otomatik robot gibi bir sistem galiba bu. Tabii detaylarını sizden dinleyeceğim.
Hı hı.
Üreticilerimiz için ilaçlama yapan bir robotu ülkemize kazandırdınız. Bu robot hakkındaki bilgileri merak ederiz.
Evet, Türkiye'de belki bu konuda ilkizdir diyebilirim. Bu konuda da çok gerçekten oldukça fazla yoğun ilgi alıyoruz. Şu anda 300 litre tank kapasiteli olan otomatik tamamen otonom sürüşe sahip olan bir ilaçlama robotundan bahsediyoruz. Şöyle söyleyeyim, saatte 1,5 litre benzin tüketimi hibrit motor sayesinde çok düşük bir yakıt maliyetiyle insansız tarlamızı, ağaçlarımızı, seramızı ilaçlayabiliyoruz ki aslında en önemli nokta ilaç noktasında insan sağlığı. Biliyoruz ki birçok bitkisel ilaçlarımız insan sağlığı açısından zararlı ve maske vesaire kullanılmamıza rağmen bizleri etkiliyor. Bu noktada da hiçbir insan gerektirmeden kullandığımız robotta da insan sağlığına da bir katkı sağlamış oluyoruz.
Peki bu robotun teknik özelliklerinden bize bahsedecek olursanız neler söylersiniz?
Evet, şu anda 300 litrelik bir robotumuzun satışını çıkarttık. Konya Fuarı'nda yani Nisan ayında da 500 litre kapasiteli robotumuzun satışını devam edeceğiz. Tamamen dediğim gibi GPS sistemiyle çalışan, hibrit motora sahip olan ve kullanımı oldukça çok basit. Yani alanımızı bir kez taradıktan sonra bir daha hiçbir işleme gerek kalmaksızın bırakıyoruz bahçemize, tarlamıza ya da seramıza, otomatik kendi ilaçlayıp işini bitirip geliyor.
Bu aslında her şeyi otomatik yapması ve o tarlanın kodunu bir kere girmemiz yeterli mi? O robotun tarlayı benimsemesi ve kabul etmesi açısından.
Evet, bir kez yaptıktan sonra ömür boyu başka bir işlem yapmamıza gerek kalmıyor. O tarlamızı Tarlamızı isimlendikten sonra bu şekilde kaydımızı oluşturuyoruz ve bütün süreçlerimizi o kayıt üzerinden ilerletebiliyoruz.
Peki yine kullanılması kolay bir üründen mi bahsediyoruz yoksa öğrenme sürecinde zorluklar yaşıyor mu üreticilerimiz?
Ben kullanabiliyorsam herkes kullanabilir diyebilirim. <laughs> Gerçekten kullanımı çok basit. Çok çabuk çiftçilerimiz adapte olabiliyor. Dediğimiz gibi sonra onlar bize yön veriyor ve biz o ürünlerimizin Türkiye'deki gelişimlerinde çiftçilerimizin önderliğinde yapıyoruz.
Süper. Bu gelişmeler aslında çok önemli. Çünkü yapmış olduğunuz çalışma vesilesiyle üreticilerimiz çok fark etmeseler de ilaçlama yaparken çok fazla ilaca maruz kalıyorlar. Bu noktada bir de teknik olarak hassas yapılması konusunda da robotların hayatımızı kolaylaştıracağı apaçık ortada. Bu noktada bu minvalde ilerleyecek olursak yeni bazı ürünleriniz var. Bunlardan bir tanesi yem itme robotundan bahsediyoruz ve İzmir Tarım Fuarı'nda şu anda ziyaretçilere açık bir şekilde sergileniyor. Bu robot hakkında detaylı bilgileri sizlerden almak isteriz.
Evet, burada bahçede bahsettik akıllı ilaçlamadan. Ot biçme robotumuz da aynı şekilde bahçede çalışabiliyor, tarlada çalışabiliyor. Bir de hayvancılık noktasında bizim en çok zorlandığımız yem itme kısmımız mevcut. Bu noktada da yine az önceki bahsetmiş olduğumuz robotların özelliğinde hiçbir insan gücü gerektirmeden ahırımıza bıraktığımızda hayvanlarımızın önüne hangi mesafede, hangi saatler aralığında ne kadar yem itmesi gerektiğini bir kez yaptıktan sonra otomatik şarj istasyonunda kendi yürüyebilen, şarjını doldurup işini yapıp tekrar park eden bir sistemden bahsediyoruz ki bu da oldukça fazla maliyet açısından bize fayda sağlıyor ve çiftçilerimizin kullanımı da çok çok basit. Bu konuda da oldukça faydalı bir ürün de diyebilirim bu konuda.
Aslında tarif ettiğiniz modelleme evlerde kullanılan temizlik robotuna da benziyor. Kendi tekrar şarj istasyonuna gidiyor, sonra tekrar işe başlayabiliyor. Aynı sistemde bu yem itme robotunda da yapıldığı söyleniyor.
Evet, mantıken sistem prensip olarak aynı mantıkta çalışıyor ama dediğimiz gibi birisi evde robotta süpürge işini yapıyor, diğeri ahırda yem itme işini yapıyor. Burada tabii ki hassaslık bizim için çok çok önemli. Hangi saat aralığında kaç santim yem iteceğini ayarlayabiliyoruz. Bunların detayları çok çok basit kullanımı var. Ve onun haricinde bizim tüm bu süreçlerde tüm ürünlerimizde yapmış olduğumuz işlemlerden sonra rapor alabiliyoruz. Yani bir sonraki aşamalarda yapacağımız işlemlerde almış olduğumuz raporlara da işimizi ona göre de yönlendirebiliyoruz. Bu da bizim için çok çok önemli bir konu.
Ölçebilirsen yönetebilirsin.
Evet.
Dolayısıyla siz aslında üreticilerimize, hayvancılık sektöründeki çiftçilerimize bu noktada destek verirken aynı zamanda data elde etmelerini sağlayarak sistemlerini, üretimlerini aslında ölçebilmelerini ve bu ölçüm sonucunda da daha iyi yönetebilmelerini, daha verimli hayvancılık yapabilmelerini sağlıyorsunuz diyebiliriz.
Evet, çok güzel özetlediniz. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Bizim de amacımız ölçülebilir bir sistem ve sürdürülebilir olması. Bu kapsamda gerçekten ciddi anlamda hem Ar-Ge yatırımı yapıyoruz hem de ürünlerimizin satışı noktasında gerçekten çiftçimiz bir kere bu ürünü aldıktan sonra uzun yıllarca bu ürünlerden fayda yaratması için bir çalışma içindeyiz. Bugüne kadar otomatik dümenlemede zaten bu konuyu açtığımıza inanıyorum ve diğer ürünlerimizde de aynı şekilde 7/24 bugün satış sonrası desteği sağladığımız bir sistemden bahsediyoruz. Hangi ürünümüzü alırlarsa alsınlar, AGV Teknik firması bizim çiftçimizin 7/24 yanında.
Bu çok önemli. Bu yeni ürünleri getirdiğiniz zaman aslında üretici size bir güven duyduğu için daha kolay diğer teknolojileri benimseyebiliyor. Bu minvalde yine ilerliyorum ben. Programımızda süresinin dolayısıyla hepsini anlatmak isteriz biz buradan üreticilerimize. Yem itme robotu hakkında farklı bir bilgi yoksa diğer robotunuza geçmek isterim.
Olur.
O zaman konuyu tekrardan ot biçme robotuna getirmek istiyorum.
Geçebiliriz.
Bu robot bizim hayatımızı nasıl kolaylaştırıyor?
Şimdi bildiğimiz üzere özellikle bu bölgelerde, yani İzmir bölgesinden bahsedeceğim. Artık tarlalarımızda pullukla yeniden sürüm yapmıyoruz ki o toprak vitaminine kavuşsun. Bu noktada da ne yapıyorlar? Tarlada işlem yapmadığımız için otlar çıkmaya başlıyor. Burada da bir ot biçme makinesiyle bunu manuel olarak yapıyorduk ya da traktörün arkasına bağladığımız bir ekipmanda bunu yapıyorduk. Diğer robotlarda bahsettiğimiz gibi yine GPS sistemiyle çalışan, tamamen otonom sürüşe sahip olan ot biçme makinesi. Bırakıyoruz tarlamıza, bahçemize, belirlediğimiz alanın otunu, yaprağını kendi otomatik biçiyor ve geliyor.
Bu kolaylıkla beraber üreticilerimiz aslında baş ağrısı olan, çünkü bu otlar gerçekten baş ağrıtıyor üreticilerimizi. Bu noktada belki kimyasal çözümlerden uzaklaştırabilecek bir teknolojiden de bahsediyor olabiliriz. Çünkü üreticilerimiz otlarla mücadeleden bıktığı için maalesef kimyasal çözümlere ulaşıyor. Kimyasal çözümlerle aslında otu yok ederken orada bulunan doğal mikroorganizmaları, doğal bizim ihtiyacımız olan bitki besin elementlerin bakterilerini maalesef öldürüyorlar.
Evet.
Dolayısıyla toprağımıza bir kirletme söz konusu oluyor. Bu minvalde düşünecek olursak aslında robot üreticilerin hayatını kolaylaştırıyor. Bu noktada da hiç el değmeden otlardan kurtulmuş, tekrardan tarım yapılabilecek bir hale getiriyor diyebilir miyiz?
Evet, dediğiniz gibi buradaki işte otları yok ederken ki çabamız çok farklı. Burada yine el değmeden, otomatik biçimde ve toprağımıza zarar vermeden bu işlemi çok kolay bir şekilde yapmış oluyoruz.
Süper. O zaman bütün teknolojimizi anlattık ve standınız B holünde.
B holindeyiz, evet.
Üreticilerimize buradan son olarak neler söylemek istersiniz? Çünkü bugün fuarın daha birinci günü, 4 gün buradasınız. Sizi görebilirler, ürünleri görebilirler. Buradan üreticilerimize nasıl seslenirsiniz?
Tüm çiftçilerimizi, üreticilerimizi standımıza bekliyoruz. Çaya, kahveye. Gelsinler, ürünlerimizi yakından görsünler. Tüm sorularına orada cevap bulabilirler. Tarımda gelecek, AGV ile gelecek diyorum.
Bu bizim için önemli bir konu. Son olarak bunu söylüyorum ve teşekkür ederim.
Son bir sloganla bitirmiş olduk. Değerli izleyicilerimize, sizlere çok teşekkür ediyoruz. Değerli izleyicilerimiz, yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor olacak. Bizden ayrılmayınız.
Kalite ve güvenden ödün vermeyen Ege Yıldız her zaman Türk çiftçisinin yanında. Su sorumluluktur.